Selamlar. Darkest Dungeon'a hoş geldiniz. Bir Darkest Dungeon deneyelim dedim ya. Bence güzel olacak. Hadi videoya geçelim. Ee, orta yani orijinal ayarımda oynayacağım. Ee, ne olur ne olmaz diye. Şöyle yapalım. Strateji net. Başlayalım.
You will arrive along the old road.
Eski yolda ilerliyorsun.
It winds with a troubling serpent-like suggestion through the corrupted countryside,
Tedirgin edici ve hiç göremedim. Tamam.
leading only, I fear, to ever more tenebrous places.
Bu yol korkarım ki yalnızca çok kasvetli yerlere çıkıyor. Çıksın abi, sıkıntı yok.
There is a sickness in the ancient pitted cobbles of the old road, and on its writhing path you will face viciousness, violence, and perhaps other damnably transcendent terrors.
Bütün çakıllar bile bize rahatsızlık veriyor. Tüylerim diken diken oldu.
So steel yourself, and remember there can be no bravery without madness. The old road will take you to hell, but in that gaping abyss, we will find our redemption.
Götürsün bakalım. Güzel oyun ya. İkincisini ben o yüzden sevmiyorum. Bu oyun ikincisi çıktı ama bence birinci oyunu daha güzel. Çünkü ikinci oyun birazcık daha modernleşmiş. Yani oyunun bence tamamen aksine gitmiş gelişmeler. Bekçi kayboldu ve posta arabası da parçalandığı için Hamlet'e yürüyerek gitmek zorundasın. Gidelim abi, sıkıntı yok yani. İndiririz birkaç tane, bu, bu sıkarız kafalarına. Hep bunlar e, Crusader Kings'in alışkanlığı. Evet, başladık. Nereye gideceğimizi seçeceğiz. Doğru.
Brigands have run up these lanes.
Şurada bir şey mi vardı? Aa yok. Burada korku veriyor buna galiba. Oyun en problemli şey zaten stresti.
An ambush. Send these vermin a message.
Stres veriyor.
The rightful owner has returned, and their kind is no longer well or welcome.
Saldır baba. sekiz iyi vurdu lan. Abi bir de kanama hasarı verdi. Olur baba. Ayıp ama yaptığın. Adam niye vuruyorsun ki bana? İstersen bir darbe vurup
Broken. Maintain the offense.
ganimetimiz var tabi. Alalım abi. iki yüz elli altın. Cep çukka. İşte bu hasarı nasıl engelliyorduk onu hatırlamıyorum. Evet, burada kötü bir şey çıkma ihtimali de oluyordu. Ha güzel, okey.
Leave nothing unchecked.
Tabi bu oyunun başlarında olduğumuz için o kadar problem değil herhalde.
There's much to be found in forgotten places.
Aha. Chest ya. Şu oyunlarda en sevdiğim şey chest.
Dispatch the thugs in brutal fashion, that all may hear of your arrival.
Deliriyorum chest için. Baba sen bir tane ne yap biliyor musun? Şunu sersemlet.
Sen ne yap biliyor musun? Menüyü s**tir et, menüyü bırak. Hepsinden azar azar yap, ortaya yap.
Sersemletme vurmadın değil mi?
Kafa önemli şey. Uuu, dajladık. Vurma dayı. Bu dayı çok büyük gözüküyor. Yerinde sabit duramıyorum. Bu ölecek, az kaldı ya. Uh. Normal vurmak zorundayım. Şunu da sersemleteceğim anca. Arkadakini sersemletsem öndekini öldürürüm zaten diye tahmin ediyorum. Can vermem yok bu arada, o sıkıntı. Arkadakini sersemletemiyorum çünkü öndeki engel oluyor. Tamam. En azından biri sersemledi. Yaylım ateşi. Engellendi. Bu ne veriyor? dört kritik veriyor. Bir deneyelim bakalım. Kanama hasarı mı verdi? Kendini koru veriyor. Korusun bu. Güçlendirme verdi. Artı yüzde yirmi koruyor. Bu adayı öldürmemiz lazım artık. Vur bakalım. Helal.
Size has no in
Ha, bir de ceset bırakmaları var. Bunu da öldürmemiz lazım.
the virtue.
Hay Allah'ım ya. Yok et şunu. Öl artık. Yine yaylım ateşi. Allah'ım. Neyse az vuruyor Allah'tan. Yerdekini yok et abi. Bir daha doğarsa anamızı ağlatacak çünkü. Sersemletin abi. O direnci varmış. Şöyle bir denesek.
As the fiend falls, faint hope blossoms.
Baba alır. Sitrin, şifalı bitki. Aha, şifalı bitkiyi kullanabiliriz herhalde, değil mi? Kasabaya dönelim biz. bin seksen. Alayım abi. İradeleri arttı. Karakterlerin ölmesi çok üzücüydü ya. Çok canım sıkılıyordu ölünce bunlar. Karakteri niye öldürürsün aham? Yeni kahramanlar toplayabiliriz.
And men, soldiers and outlaws, fools, corpses find their way to us now that the road is clear.
Aha, şifacı bize lazım. Sen de gel abla. De geliştirme açacakmışız. Açalım abi. Bir tane de boyutunu arttıralım.
In blood and rain, trinkets and charms gathered from all
Sersemletme taşı. Şu anlık gerek yok. Evet, yola çıkalım. Buraya bizim karakterleri de alalım. Burayı bence ölmeden geçmemiz lazım.
the gold,
Erzak hazırlığı, evet, can lazım mesela.
blood.
Hazırlığın bedeli şimdi lazım. Kan dönecek. Ve deme, öyle deme. Bir tane kürek istiyorum. Yiyecek de alalım biraz. Beş tane yiyecek olsun. İki bandaj. Bir şifa. Bir tane, iki, üç tane de meşale alacağım. Anahtara gerek var mı şu an bilmiyorum. Açılır mı, açılacak kapı bulunur mu bilemedim ama bir tane de anahtar aldım. Bence gayet iyiyiz. Bir de şunu alalım.
Yola çık.
Ne oluyor lan?
sekiz tane yiyecek öneriyormuş bu arada. Tamam, sekiz tane yiyecek alalım. yedi, sekiz, hatta dokuz tane alalım. Tamam. Bu oyunun olayını seviyorum ya, böyle uyarıyor arada çünkü. Evet, başladık, hadi bakalım. Şimdi nereye gideceğiz? Buraya doğru gidelim. Zaten başka şansımız yok. Ne oluyor lan? Meşale var. Aldım. Güzel, teşekkür ederim. Aha. Selamun aleyküm.
Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Misket atışı bir deneyelim mi ya? Uuu, çok iyi. beş beş vurdu. Zehirli patlama at git bakalım.
A decisive pummeling.
Sen de ne yap biliyor musun? Arkadakine vur. Çünkü öndeki ölecek.
Another abomination cleansed from our lands.
Bu işi biliyoruz. üç yüz elli altın alayım abi. Bir de şunu açalım. Tuzak yoktur inşallah. Of, çok iyi.
Handsome reward for a task well.
Of. Zümrüt mümrüt çıktı. İlerleyelim abi. Şuradan şöyle gidebiliriz ya da buradan böyle gidebiliriz. Bakalım, göreceğiz.
Even the cold stone seems bent on preventing passage.
Meşaleyi yakalım. Uyarı geldi çünkü. Yaksana kardeşim diye. Onlar başlayacak bu sefer, evet. Çünkü öncekiler bizi bir şey yapamadı, hiçbir şey. Zehirli patlama işimize yarar.
Masterfully executed.
Kritik. Misket vuruşu yapıştır abi. Çok iyi ya. Şu adam çok mükemmel bir karakter ya.
Yok canım sen estağfurullah, olur mu öyle şey? Teşekkür ederim ama sağ ol.
Herkese bir iyileştirelim. Ne olur ne olmaz.
Great is the weapon that cut.
Biri öldü. Vurma kral. Engellendi. Oğlum sizin öğreneceğiniz daha çok şey var lan. Sersemlettik arkadakini. Kör edici ışık belki işe yarayabilir şu an. Direnci varmış. Vur bakayım. Arkadakini bilerek öldürmemiştim ama keşke onu öldürseymişim başta. Neyse, misket atışı engellendi. Çok kötü. Bayağı canı gitti. Arkadakini bir daha sersemlet ve öldü zaten.
Give.
Şimdi sersemlet. Pardon, çürüt. Hepsini bir canlayalım. Hepsini diyorum yani şeyi.
Continue the onslaught.
Yes baby.
Destroy them all.
Devam. Devam baba. Hücuma devam edin. Edeceğiz abi, sıkıntı yok. Hücum bizim işimiz yani. Buradan hocam şuradan ilerlemek istiyorum ya. Hızlı bir şekilde gidelim çünkü şeyimiz bitiyor. Meşalemiz bitecek. Az almışız meşale. Oh yeah baby. Uhu. Evet, nihayet yüzümüzü güldüren bir şey oldu. Böyle bir yerde. Aha.
Şaşırdı mı? Kanka neyine şaşırıyorsun işte ya. Neyse sıkıntı yok. beş hasar gayet iyi. Zehirli patlama da yapıştıralım. Öndekini atayım. Arbaletle vurdu. Çok can götürdü ya. Yüz darbesi. Yani ne? Şu ortadaki net indirmemiz lazım diyecektim. Adamlara geçmiş zaten. Çok vuruyorlar. Yer değiştirelim. Misket atışıyla ben indirebilir miyim hepinizi?
Their formation is broken.
No.
Maintain the offensive. As the fiend falls, a faint hope blossoms.
İndirmek zorundaydım onu. Şu çok kötü ya. Arkadakini indirirsek öndeki de ölmüş sayılacak. Güzel olacak. Bu niye yani? Ha, şaşırdı bu herhalde. Bu bir şey yapamıyor. Adam yine vurma şansı yakaladı ya.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Kafasına vur kafasına. Alayım. Cam basmam lazım.
If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption.
Tuzak varmış orada. Garip nesne. Şuraya ilerleyeceğiz. En kötü geri gideriz oradan.
Now, the darkness holds dominion, black as death.
Haydi. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Sıkıntı yok. Hazine odasına buradan geçebilir miyim ya? Bir tuzak daha var burada. Ama öyle etkinleştirmeyi... Adam öldü ölecek anasını satayım.
Darkness closes in, haunting the hearts of men.
Keşke çıksa mıydık ya? Neyse, birini kaybedeceğiz herhalde. Aha. Şuna şifa basmam lazım. Çok acil. Neyse şunlara bir vur. Yarası gittikçe açılıyor. Yandık. Iska.
Slowly, gently, this is how a life is taken.
Ha. Vurdun mu ona? Ha, o canlı gidiyordu zaten. Ya dayı sen niye bir şey yapamıyorsun?
Bandajım var mı ki? Aa, varmış oğlum. Arkaya doğru gidebilirsem. O ölmeden kurtarmam lazım. Güzel vurdu bu arada. altı hasar güzel. Çok güzel. Şunun ölmemesi lazım. Ablacığım arkaya niye kaçıyorsun? Deli misin? Sersemleticiyi arkadakini... Yani nasıl vuramadı ben hala anlamış değilim onu. Direnç açıldırız, kafayı yersin. Ne olur abi vurmayın. İkinciye vurmayın. Şuna can bas.
A momentary abatement.
Güzel dojladık. Baba çok iyi vurdu. Arkadakine de bir tane vursak bitti. Geber.
Bu ne biçim bir hareket lan?
Nasıl ya? Geber. Oh be. Ver. Lan tuzak yoktur inşallah.
As victories mount, so too will resistance.
Tuzak. Çabuk git. Çabuk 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 çıkışa. Koş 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 koş. Ölecek. Ölecek.
The darkness holds much worse than mere trickery and boogeymen.
Vallahi inşallah ölmeyiz ya. Koş koş koş. Ha. Oh tamam. Aa, alamıyorum. Ne?
Secrets and wonders can be found in the most tenebrous corners of this place.
Ne alaka ya? Yemek var işte. Tamam tamam hadi çıkın hadi. Koş koş. Kasabaya dön. Allah'ım nasıl kurtulduk ben de bilmiyorum. Çok ucu ucuna kurtulduk. Yadigarlar deli gibi yadigar topladık. Güzel. Ne geliyor özelliklerde? Dirençli, hastalığa yatkın, hassas. Yani korkunç canavar avcısı. O zaman videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, abone de olabilirsiniz. Yorum da yapabilirsiniz. Sevinirim yani. Mutlu olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.